Yüreğimi dağlamışım gecelerin kor ateşinde. Seherlerin en serin ucunda diz çökmüşüm acılarıma. Yaralarıma bağlamışım saçlarını başak başak. Onurluca ağlamış, nisyan çağlamışım. Ötesinde başka bir şehrin kifayetsiz beklemişim. Nereden bileceksin Almira? Nereden bileceksin? Ne kalabildin, ne de gidebildin. Mesafeler bağrımda gerilim. Gerilir de içimin öfkesi delirir. Bu civanda dönüşü olmayan yollara serilir. Gel desen dağları dağıtacağım yeniden. Anlasana. Gamzelerinin kuytusunda öleceğim sana. Bir tek sen anlamadın. Buna yürek mi dayanır Almira?
Bırakıp gittin, geri dönmemeye yemin mi ettin? Bir inat yüzünden inan sevgilim, ölümsüz aşkımı sen haram ettin. Gönlümdeki bahar geçti, kış geldi. Gülmeyi beklerken neden yaş geldi? Aylara, yıllara bir telaş geldi. Sevgilim sen bana hala gelmedin. Hayat yordu beni, yıllar yordu beni, yollar yordu beni, koşmaktan yorgunum. Kader vurdu beni, hasret yıktı beni, aşk yaktı kalbimi, sevmekten yorgunum. Hayat yordu beni, yıllar yordu beni, Yollar yordu beni, koşmaktan yorgunum. Kader vurdu beni, hasret yıktı beni, aşk yaktı kalbimi, sevmekten yorgunum.